31 Mart'ta tarihi bir zafer kazanmak için seçim stratejimizi açıkladık. Kürdistan'da kazanacağız, Batı'da da AKP ve MHP'ye kaybettireceğiz. Hem kazanacak hem kaybettireceğiz. Türkiye'nin her bir yerinde AKP-MHP ittifakını
Halk meydanlara dökülür, seçim ister.
Terör örgütü PKK'nın sözde elebaşlarından Mustafa Karasu, Millet İttifakı'na seslendi. CHP, İYİ Parti ve HDP'nin birleşerek halk ayaklanmasına öncülük etmelerini istedi.
CHP, İYİ Parti onlar harekete geçmesi gerekiyor. Türkiye'de tabii halk ayağa kalkarsa bu bir seçenek. AKP, MHP iktidarını böyle düşürebilir.
Meclisteki muhalefetin yaptığı seçim çağrılarıyla sonuç alınamayacağını ifade eden PKK yöneticisi tek çarenin ayaklanma olduğunu savundu.
Bunlar yeni bir Türkiye yaratmaya istiyorlar. Muhaliflerin hep seçim seçim demesi biraz kendini kandırmadır.
Savundu.
Tezkereyi başkalarını davet etmenin yolu için çıkarıyorsunuz. Yabancı bir ülkenin askerlerinin terörle mücadele etmesi için Türkiye'ye gelmesine evet diyorlar mı demiyorlar mı? Ben kendi ülkemde yabancı asker istemem. Biz bütün partilerle görüşüyoruz. Bütün partilerle görüşen tek partiyiz. Çünkü biz tarihin bize yüklediği bir misyon var.
Kullandı.
Ben dedim ben herkese hakkımı helal ederim. Kul hakkı yiyen hariç. Onun dışında herkese hakkımı helal ederim. Herkesi kucaklarım.
Yine İYİ Parti'de aynı konsolidasyon söz konusu. Yani oran oldukça yüksek. Orada da öyle bir sahiplenme. İnanın bununla yarışan bir HDP'li desteği de yaşıyorum. Ve bunu sahada da yaşıyorum. Yani sadece veri oranıyla konuşmuyorum.
İlçe belediyesinde ve büyük şehirde AKP MHP kaybetsin. Siz biliyorsunuz ne yapacağınızı. Siz biliyorsunuz. Biz buralarda demokratik güç birlikleriyle birlikte hareket ediyoruz. Çünkü halkımız bizden bunu talep etti. Halkımız bize dedi ki AKP kaybetsin, ne gerekiyorsa yaparız dedi. Biz de onun için aday göstermedik.
Mansur Yavaş da bilecek ki seçilmişse HDP oylarıyla seçilmiştir. HDP'lileri yok sayarak, Kürtleri yok sayarak, Ankaralıları yok sayarak siyaset yapamaz. O da işte bizim gücümüzdür. Ekrem İmamoğlu seçilmişse bilecek ki o kentte yaşayan 3 milyon Kürt'ün oyuyla seçilmiştir. Kürtlere rağmen siyaset yapamayacağını bilecek.
İşte İYİ Parti, CHP, Saadet Partisi, hatta HDP, biz hep beraber bir araya gelelim. Sayın Abdullah Gül'ü aday gösterelim dendi.
HDP yasal meşru bir siyasi partidir. Bunun üzerinde başka söylenecek bir şey yok.
İzmir'in yeni
İzmir'de öncelikli olarak refahın eşitlenmesini sağlayacağız.
Tunç Soyer, yerel gazetelere de yansıyan konuşmasında biz KHK ile atılmış öğretmenleri zabıta olarak alacağız. Bu o kadar çok şeyi değiştirecek ki zabıtanın öğretmen olması belediye ve vatandaş arasında bambaşka bir ilişki yaratacak. Bunun gibi çok şey var dedi.
Bu takdiri kullanan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'dir. Bunu onlara sormanızı rica ediyorum.
CHP'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in bu açıklaması siyaset kulislerinde ittifakın gereği olarak yorumlandı. Hukukçularsa KHK ile atılan memurların zabıta yapılamayacağını vurguluyor. Çünkü yasa kanun hükmünde kararname ile memurluktan atılan kişilerin kamu hizmeti vermelerini engelliyor.
Gerçekten kahroluyoruz. Yani uzakta olmak, bir şey yapamamak, elimizden bir şey gelmemesi bizi son derece üzüyor.
O nedenle yanınızdayım. Gücüm neye yetiyorsa, elimden ne geliyorsa gücünüzü artırmak için destek olmaya hazırım.
Abdullah Bey'i isteyen çok ilginç bir grup varmış. Benim de haberim yoktu.
Abdullah Gül'ü isteyen.
Abdullah Bey'i bu çatı adaylığında isteyen. HDP'nin de içinde yer aldı, İYİ Parti'nin de içinde yer aldı, CHP'nin de Saadet Partisi'nin de hepimiz bir araya gelip Sayın Gül'ü aday göstermemiz istendi bizden.
Kim bu grup?
Bana söylenen, ben söyleyeceğim size.
Kim isteyen?
Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüştüm sadece. Bir de Temel Bey'le görüştüm bu konuda. Onların söylediği HDP'nin de bu işe razı olduğu şeklinde. Aynı anda çemkirmeye başlayanlara bakın. Hepsi yani yan yana gelemeyecek pek çok kişi an itibariyle bu nasıl bir şeydi ben onu da anlayabilmiş değilim. Ben bir prensip üzerinden hayır dedim. Yani prensip üzerinden hayır dedim. Sayın Gül'le ilgisi yok bu işin.
Vardı bunu isteyen.
Türkiye'de çok isteyen bir grup varmış ama birbirine benzemez bir grup. Şimdi
Şunu da bazı zihinler çok iyi bilsin. Ya bu ülkede başörtüsü meselesi yoktur, bitmiştir. Zaten işte bakın isteyen başını örtüyor. Ne öyle bir mesele mi var? Ey CHP nereden çıkardın diye bir takım sesler yükseliyor. Hayır, az evvel de söyledim. Bu konu bu kadar yoğun bir şekilde tartışılıyorsa zaten başörtüsü meselesinin halen devam ettiğinin apaçık bir göstergesi.
İYİ Parti size söylüyorum. Size rağmen içinde bulunduğunuz ittifak size rağmen HDP ve PKK içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız. En köşede oturuyorsunuz. Bakın aritmetiğe bakın. Zar zor şu kapıdan içeri girdiniz. Böylesi bir partiye haddinizi bilin. Şunu deyin, bunu deyin diyemezsiniz.
Siz diyorsunuz ki HDP'ye bakanlık verilebilir. Buradan bunu anlıyorum.
Elbette verilebilir.
Verilir.
Her partiye verilebilir. O da seçime hak kazanmış, anayasaya göre hak kazanmış diyorum.
Ben HDP'yi soruyorum çünkü HDP'nin bir kapatma davası durumu söz konusu.
Kanun hükmünde kararnamelerle başta barış akademisyenleri olmak üzere herkesi görevine iade edeceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerine birçok kesimden tepki yağıyordu. Şehit yakınları ve gaziler de tepkilerini ortaya koymak için bugün CHP Genel Merkezi önünde toplandı.
Türkiye Devleti'nin askeri operasyonlarda kimyasal silah kullandığına dair bilgiler ulusal ve uluslararası mecralarda dillendirilmektedir.
Bu kimyasal silah kullanıldı iftirasını, alçaklığını buradan söyleme cesaretini gösterenler Amerika'nın piyonudur.
PKK'ya müzahir Özgürlükçü Hukukçular grubundan Aryen Turan adlı avukat kürsüye çıktı ve satırı Türkiye düşmanı olan bir metni seslendirdi. İzmir Barosu Genel Kurulu'nda Türkiye ve Türk ordusuna düşmanlık yapan PKK ve DHKPC'li teröristleri savunan konuşmalara hukukçular tepki gösterdi.
Türkiye'nin üçüncü büyük siyasi partisi o masada yoktu.
6 siyasi parti liderinin buluşmasıyla ilgili serzenişte bulunan HDP'den İYİ Parti ile istişarelerde bulundukları yönünde itiraf geldi.
Biz mecliste de Sayın Tatlıoğlu'yla diğer milletvekillerimize defalarca istişareler yapıyoruz diye.
HDP Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan, HDP ile görüştüğünü inkar eden İYİ Parti ile sürekli istişare ettiklerini söyledi.
Biz mecliste de Sayın Tatlıoğlu'yla diğer milletvekillerimize defalarca istişareler yapıyoruz diye konuşuyoruz birlikte nasıl efendim, hep bir meclis istişare yeridir zaten.
Bir televizyon kanalında canlı yayına konuk olan Garo Paylan, 6 siyasi parti liderinin buluşmasında HDP'nin olmamasına tepki gösterdi.
Millet İttifakı'nda olmayan partiler de o masadaydı. Yani Türkiye'nin 4. 5. 6. 7. büyük partileri masadaydı. Ama arada bir parti eksik. Türkiye'nin 3. büyük siyasi partisi HDP orada yok. Demokrasinin yolu Kemal Bey Diyarbakır'dan geçmeli dedi. Ama bu konuda gerekli masada görüntü ortaya sağlanamadı. Değiştirmek istiyorsak tek adam rejimini, ben açıkça söyleyeyim, cesaret göstermemiz lazım.
Yapılacak olan ittifaklar daha açık olmalı, şeffaf olmalı.
Paylan, HDP'nin ortak Cumhurbaşkanı adayı çıkarma yönündeki çağrısını da yineledi.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde öyle ya da böyle konuşmak zorundayız, uzlaşmak zorundayız diye düşünüyoruz ve Ve biz ortak aday fikrine açık olduğumuzu söyledik. Ama ortak aday fikrini nasıl konuşacağız? Elbette ilkeleri uzlaştırarak bunu konuşacağız.
HDP'den gelen açıklamalara ise İYİ Parti Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu meclisteki basın toplantısında yanıt verdi.
Kararına saygı duyuyoruz. Diğer konuya gelelim. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de 116 aktif siyasi parti var.
Tatlıoğlu, 3.
Parlamentomuzda da 14 siyasi parti var.
ittifaka saygılı olduklarını ima etti.
Her siyasi partinin kendi çizgisi var. İşte geçen haftalarda daha solda partiler, HDP, Türkiye İşçi Partisi bir ittifak çalışması var. Ve biz ittifak çalışmasını tabii ki İYİ Parti olarak kendi iradelerinin bir çalışması ve saygıyla gösteriyoruz. Burada da altı partinin bir çalışması var. Dolayısıyla bunu kendi içerisinde bir süreç olarak bakmak ve dışarıdaki siyasi partilerin de sivil siyasi yapılarında buna bu saygıyı göstermesi gerekir.